Sektöründe yenilikçi ve öncü kimliğiyle daima bir adım önde olan Winsa PVC pencere, kapı ve panjur sistemleri, yeni nesil sürme sistem Comfort Slide'ı seçkin Winsa bayileriyle müşterilerinin beğeni ve kullanımına sunmaktadır. Comfort Slide, sistem olarak bilinen tüm sürme uygulamalarından farklı bir bakış açısı ile kullanıldığı mekana daha fazla yaşam alanı kazandırmakla beraber kolay kullanım ve sızdırmazlığın çok daha güçlü olması hedeflenerek uluslararası deneyimlerden kazanılan tecrübe ve profesyonellikle tasarlanmıştır. Comfort Slide sürme sisteminde özel tasarıma sahip 149 mm genişliğinde kasa ve 76 mm genişliğinde kanat profilleri kullanılmaktadır. Sistemde yer alan bu özel profiller sayesinde yüksek ısı ve ses yalıtım değerleri sağlanmaktadır. İthal kancalı aksesuar, orta ve arka kilitlemeler, alüminyum ray profilleri, iki farklı eksende çalışan arabalar kusursuz bir uyum sağlamakta ve üstün bir performans sergilemektedir. Comfort Slide, şık profil tasarımıyla kullanıcılarına konfor ve kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Comfort Slide estetik yapısıyla maksimum görüş alanı sağlarken mimari projelerde farklı tarzların yansıtılmasına imkan vermektedir. Comfort Slide, mekanlarda her türlü dekorasyona uyum sağlayacak zengin renk seçeneklerine sahiptir. Sektöründe daima bir adım önde olan Winsa PVC pencere, kapı ve panjur sistemleri, nihai tüketicilere Comfort Slide ile benzersiz özelliklere sahip yepyeni bir sürme sistem sunmuştur.